Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle e, bir farklı bir deney yapacağız. Işıkları kapatalım, televizyonları da kapatalım. Elinizi duvara şu şekilde koyun. Ve sonrasında oradan çekin. Eliniz kocaman olacak. Şöyle. <laughs> Daha çok büyütebilmek için daha çok bu tarafa doğru çekebilirsiniz. Bakın, elimin burası kocaman oldu. Bir daha yapalım. Böyle. Evet arkadaşlar, bugün kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün bu videomuzda bitmiştir. Bay bay.